Merhaba arkadaşlar. Arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün güzel bir belge okuyacağız. Hemen başlayalım. Belgemize Huhu ve Bismi dediğimiz Besmele'nin kısa kodundan başlıyoruz arkadaşlar. Antet kısmımız belgenin nereden çıktığını bize gösterir. En başta bir Türkiye Cumhuriyeti yazdığını görüyoruz burada. Evkaf Müdüriyeti Umumiyesi, yani bugünkü tabirle Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden çıkmış arkadaşlar. Tahrirat Kalemi e, Müdüriyeti demiş. Adet umumi ve hususi numaraları var arkadaşlar. Belge Evkaf'tan Maarif Vekaleti Celilesi'ne, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na gidiyor. Hülasa kısmımız belgenin kısa bir özetini verecek arkadaşlar. Evkaf Müzesi'ndeki yazma asarın tetkikine memur Ali Canip ve Reşat Nuri Beylere Reşat Nuri Beylere teshilat iraesi İstanbul Evkaf Müdüriyeti'ne tebliğ olunduğuna dair. Evet arkadaşlar, iki e, kişi var. İki, ikisini de yakından tanıyoruz. Ali Canip Yöntem ve Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar. İkisi yazma asarın dediği yazma eserlerin e, tetkiki edeceklermiş. Onun için e, teshilat, kolaylık istiyorlar ve onun da e, tebliğsi arkadaşlar. Bakalım. Talim Terbiye Dairesi ifadesiyle varit olan on sekiz Ağustos dokuz yüz yirmi altı tarih ve bin üç yüz kırk dokuz numaralı Tezkire-i Aliye-i Vekalet Penahileri cevabıdır. Bazı asar hakkında tetkikata memur edilen Kabataş ve Erenköy liseleri edebiyat muallimleri Ali Canip ve Reşat Nuri Beylerin müracaatlarında Evkaf Müzesi Müdüriyetince teshilat-ı lazime irayesi hususunun İstanbul Evkaf Müdüriyeti'ne tebliğ kılındığı meal ihtiram arz olunur efendim. Müdür-i Umumi Vekili'nin imzasını görüyoruz arkadaşlar. Burada da tarih atmış yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı. Burada da talim ve terbiyeye yazıyor. yirmi dokuz sekiz dokuz yüz yirmi altı yazmış. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka belge okumalarında görüşmek üzere.